Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi bir ip kullanıyorum. Tığım her zamanki gibi dört numara bir nokta altmış milim hanımlar. Şöyle ön bir ön hazırlık yaptım. Lastiğimi yaptım. Lastiğimi nasıl yaptım kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. on bir tane zincir çektim. Üzerine on tane sık iğne ördüm. on tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz hanımlar. Bu model anlatımı olduğu için on bir zincir on sık iğne. Siz daha geniş istiyorsanız daha geniş, fazla zincir çekerseniz ve daha fazla sık iğne yapıp daha geniş bir lastik elde edebilirsiniz hanımlar. Bir zincir çektim. Şöyle dik batmıyorum, sadece arka kanadına. Bakın sık iğnemizin arka kanadına batıyorum. Sık iğne örüyorum. Arka kanadına batıyorum, sık iğne. Sadece arka kanadına batıyoruz. Sıra sonuna gelince tekrar bir zincir çekiyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Bir zincir, yine dönüyorum arka kanadına. Ben şimdi dönmeyeceğim. Model kurulumunu yapacağım. Şahane bir model anlatacağım. Gerçekten çok güzel bir model. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Şöyle sık iğneme batıyorum. Zincirimi de saydım. bir, iki, hemen yandakine battım. üç, dört, beş ve de altı. altı tane trabzan yaptık zincirle beraber. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü sık iğneme batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. bir, iki, üçüncü sık iğneme batıyorum. Trabzan bir. Hemen yanındakine battım. iki. Bir sonrakine batıyorum. üç, dört ve beş. Yan yana beş tane trabzanımızı ördük. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü sık iğneme batıyorum. Trabzan. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. bir, iki, üçüncü sık iğneme batıyorum. Trabzan. Her bir modelimiz dokuz ve katlarından oluşuyor hanımlar. dokuz sıra yaptıktan sonra bir model olmuş oluyor. Ee, bir kenarı içinde kaç tane koymak isterseniz o da bir kenar için artı ekleyeceksiniz. Bir model için dokuz sıra lazım bize. Her bir modelimiz dokuz sıradan oluşuyor. beş trabzan, bir, iki, üç. Eğer trabzanda yapacaksanız dokuz trabzan. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan bir, iki, üç zincir ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. Yanındakine battım. iki, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncüye batıyorum ve kalanı kenar trabzan yapıyorum hanımlar. dört, beş ve de altı. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Şahane bir kelebek modeli yapıyoruz hanımlar. Dibindekine değil bir sonrakine batıyoruz. Bundan ne yapabilirsiniz? Çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. İsterseniz bluzlarda, hırkalarda kullanabilirsiniz. Etol şallarda, üçgen şallarda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir model. Kenar trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle bir sefer örüyorum, kapatmıyorum. İpimi doluyorum. Diğer zincirin içinden geçiyorum. İlmek alıyorum, ördüm. İkisini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Ara trabzanlarımı örüyorum. Gerçekten muhteşem bir model. üç boyutlu çok güzel bir model hanımlar. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Zincirin altından giriyorum. İlmek aldım, ördüm, kapatmıyorum. Tekrar ipimi doladım. Diğer zincirin altından geçiyorum. Şöyle trabzanımı ördüm. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum ve ara trabzanlarımı örüyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum.
bir, iki, üç zincir ve tekrar dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımızı örüyoruz. Evet hanımlar, tekrar zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bu topladığımız iki trabzanın tepe kısmına batıyorum. Şu şekil tepesine. Şöyle bir trabzan kapatmıyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci trabzanımı örüyorum. Şöyle beraber kapatıyorum. Burada bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bu son yaptığım, bakın iki trabzanın arasına batıyorum. Şöyle trabzanın içine batıyorum. Şöyle bir trabzan ördüm. bir, iki, üç zincir, trabzanımın beline şöyle giriyorum pır pır. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki, üç zincir, trabzanın tepesine şöyle pır pır. İpimi doladım, aynı yere girdim. Şöyle bir trabzan, bir, iki, üç zincir, trabzanın beline pır pır ipimi doladım. bir, iki, üç zincir, trabzan. İpimi doladım. Şöyle trabzanın içine girdim. bir, iki, üç zincir, tepeye şöyle beline giriyorum, tepesine pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir. Aynı yere sık iğne ile aşağı iniyorum hanımlar. Şöyle aşağı indim. Şimdi burada iki tane trabzanımız var ya, diğer trabzana sık iğne ile geçiyorum beline. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Trabzanın içine giriyorum. Bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Trabzanın beline sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle bakın karşılıklı bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir. Trabzanın beline sık iğne. Yuvanın içine tekrar girdim. beş tane trabzan yapıyoruz. Şöyle tepelerine pır pır.
bir, iki, üç, dört ve beşinci trabzan. bir, iki, üç zincir. Şöyle hanımlar, burada zincirimiz var ya, üç tane zincir çekmiştik. Şöyle göstereyim. üç tane zincir çektik, trabzanlarımızı yaptık. O zincirin içine şöyle giriyorum. Kaydırma tekniğiyle şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum ve ara trabzanlarımı örüyorum. Bakın bu şekil. Birinci kelebeğimizi yaptık hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi üç boyutlu kelebek. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Tekrar gösteriyorum hanımlar. Şu topladığımız trabzanın tepesine şöyle batıyorum. Trabzan kapatmıyorum. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. İkinci trabzanımı yaptım. İkisini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Trabzanın içine giriyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Şöyle beline giriyorum. Pırpır. İpimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç zincir. Tepeye pırpır. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir. İçine sık iğne ile şöyle giriyorum, sabitliyorum zincirimi. Evet hanımlar, şimdi şöyle yanındaki hemen trabzanın içine diğer trabzana sık iğne ile şöyle geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Trabzanın içine giriyorum. bir, üç zincir. Şöyle sık iğne ile sabitledim. Aynı yere battım. İkinci trabzan. bir, iki, üç zincir. Şöyle pır pır. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç zincir.
bir, iki, üç zincir, tepeye pırpır. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın hanımlar şöyle oluyor. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın buradaki şöyle göstereyim. Şu zincirimiz var ya. Şöyle içine altından giriyorum. Kaydırma tekniğiyle buraya sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum ve ara trabzanlarımı örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Modelim bitmiş değil. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibine değil bir sonrakine batıyorum. Kenar trabzanlarımı örüyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Pardon, ip dolamıyorum. Buradaki sık iğneye şöyle kaydırma tekniği yaptık ya, zincirimizin içine sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Ara trabzanlarımı örüyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın buradaki şu yaptığımız sabitlemenin içine bir, iki, üç zincir, ara trabzanlarımı örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, döndüm, kenar trabzanımı yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın şu kelebeğimizin arasına, şu orta kısmına batıyoruz. Bakın şuraya. Şu araya batıyoruz, tam orta kısmına. İlmeğimi aldım, çektim, bir ipimi doluyorum, aynı yere batıyorum. iki, üç, dört. Şöyle iki seferde kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve ara trabzanlarımı örüyorum.
Ara trabzanlarımı ördüm. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın şu kelebeğimizin göbeğine batıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şöyle iki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve ara trabzanlarımı örüyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın göbek, göbek kısmına batıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle iki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir ve ara trabzanlarımı örüyorum. Sıramı bu şekilde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle birinci modelimizi bitirdik. Şöyle geldim döndüm. Birinci modelimiz bu şekil. Şimdi ikinci modelimizin ilk sırasını kuracağız. Kenar trabzanımızı yaptık. Şimdi ikinci modelimizin ilk sırasını şuradayız. Zaten bu trabzan yerine artık fıstıkları yapıyoruz. İlk sırada trabzan, ondan sonra fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle ördüm, kapatmadım, ipimi doladım. Diğer fıstığın diğer tarafına geçiyorum. Zincirin içine ilmeğimi ördüm. Hepsini beraber kapatıyorum böyle. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Şöyle ara trabzanlarımı örüyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Bakın ilk zincirimin içine giriyorum. İlmeğimi aldım. Trabzanımı örüyorum, kapatmıyorum. İpimi doluyorum. Diğer zincire batıyorum. Şöyle ikisini bir kapattım. bir, iki, üç zincir ve ara trabzanlarımı örüyorum. Bu şekilde bu sıramı da tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, sıramı tamamladım. Kenar trabzanlarımı da yaptım. bir, iki, üç zincir ve ipimi doluyorum. Beraber topladım. Trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanımı ördüm, kapatmıyorum. İpimi doluyorum, aynı yere batıyorum. Şimdi kelebeğimizin gövdesini, kanatlarını yapacağız hanımlar. İkisini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Buradaki trabzanın içine giriyorum. İkisinin arasına şöyle trabzan. bir, iki, üç zincir, tepeye trabzan.
trabzan, üç zincir, şöyle tepeye pırpır yapıyoruz. bir iki üç zincir, bir iki üç zincir, beline dolayıp şöyle tepeye pırpır yapıyoruz. bir iki üç zincir, aynı şekilde devam ediyorum. bir iki üç dört beş, bir iki üç zincir, şöyle aynı yere giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. Bakın şöyle dönüyorum. Diğer trabzanın içine girmek için şöyle sık iğne ile içine girdim. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Bir trabzan, üç zincir, şöyle tepeye sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir, bu şekilde bir iki üç dört ve beş. bir iki üç dört beş. bir iki üç zincir, şöyle düzeltiyoruz modelimizi. Şu arka zincirin içine bakın şu üçlü zincir çekmiştik, şöyle batıyorum, kaydırma tekniğiyle şöyle sabitliyorum. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum ve ara trabzanlarımı örüyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Bir sonraki sırada zaten şu fıstığımızı, yani gövdesini yapmış olacağız antenini kelebeğimizin. Ben şimdi bir model, bu modelimi bitireyim, bir model daha yapayım. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Artık kendini tekrarlıyor. Evet hanımlar, şöyle bakın muhteşem bir model. Modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şöyle üç boyutlu çok da güzel bir model. Burası modelimizin ön yüzü, arka yüzü de şöyle dümdüz bir şekilde, çok temiz bir şekilde ortaya çıkıyor hanımlar. Evet hanımlar, kanalıma ilk kez geliyorsanız ve hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.